KİBRİTÇİ KIZ MASALI buz gibi soğuk bir yılbaşı gecesiydi. Hava o kadar dondurucuydu ki rüzgar insanın yüzünü kesiyor, iliklerine kadar işliyordu. Sokaklarda aceleyle yürüyen insanlar paltolarının yakalarını kaldırmış, atkılarına sıkıca sarılmışlardı. Kimi evine yetişmeye çalışıyor, kimi de bir eğlenceye gitmenin telaşındaydı. Herkesin sıcak bir yerlere gidecek yeri vardı sanki. Çocuklar annelerinin babalarının yanında koşuşturuyor, neşeyle kartopu oynuyorlardı. Gecenin tadını en çok onlar çıkarıyordu. Kahkahalar yankılanıyor, sevinç çığlıkları her yerden duyuluyordu. Ancak sokakta tek başına küçücük bir kız vardı. Üstü başı perişan, başı açık, yoksul bir kız. Elleri ve ayakları çıplaktı, soğuktan morarmıştı. Kapı önündeki taş basamakta büzülmüş, tir tir titriyordu. Sanki bütün dünyanın soğuğu onun üzerine çökmüş gibiydi. Küçük kızcağız önündeki mukavva kutudaki kibrit kutularına hüzünle bakıyordu. O gün tek bir kibrit bile satamamıştı. Eğer birkaç kuruş kazanabilseydi evine gider, annesiyle bir kase sıcak çorba içebilirdi. Ama satamamıştı ve eve eli boş dönmeye utanıyordu. "Kibrit var, kibrit!" diye titreyen sesiyle bağırdı ama kimse ona dönüp bakmadı. Sokaktan geçenler kendi dünyalarına o kadar dalmışlardı ki kibritçi kızı gören olmadı. Ayağında terlikler olsaydı keşke diye düşündü. Biraz önce sokaklarda dolaşırken hızlıca geçen bir arabanın önünden kaçmak zorunda kalmış, bu sırada terlikleri ayağından fırlamıştı. Dönüp baktığında ise bir çocuğun terliklerini alıp kaçtığını görmüştü. Kibritçi kız bir kapının girintisine sığınmış, oracığa büzülmüştü. Ayak parmakları donmuş, artık hissetmiyordu bile. Acıya dayanamayan kibritçi kız bir kibrit kutusu açtı. Parmakları öylesine uyuşmuştu ki kibriti zor tutuyordu. Eli titreyerek kibriti duvara sürttü. Kibrit çaktı ve ince, sıcak bir alev belirdi. Küçük kız alevin etrafında parmaklarını ısıtmaya çalıştı. İçi ısınmıştı. Sanki kocaman bir odun sobasının başındaydı. Gözleri alevde dalıp gitmişti. Hayalinde kocaman bir oda beliriyordu. O odada büyük bir şömine vardı ve küçük kız sıcacık bir battaniyeye sarılmıştı. Ayaklarında kürklü terlikler, üzerinde kalın bir kazak vardı. Ne güzel bir hayaldi bu.
Ama kibrit söndü, hayal dağıldı. Gerçek yine soğuk ve karanlıktı. Kibritçi kız başka bir kibrit çaktı. Bu kez karşısındaki duvar kayboldu. Geniş bir yemek odası belirdi. Masanın üzerinde tabak tabak yiyecekler vardı. Masanın ortasında nar gibi kızarmış bir kaz duruyordu. Gümüş şamdanlardan gelen ışık odayı aydınlatıyordu. Kızın karnı açlıktan guruldadı, eliyle kazı almak için uzandı. Ama kibrit bitti, alev söndü ve hayal yine kayboldu. Son kibritlerini yakmaya devam etti. Kibritçi kız bir yaz akşamına gitmişti şimdi. Toprağın sıcağını, güneşin ısısını hissetti. O sırada gökyüzünde bir yıldız kaydı. Kibritçi kız yıldızın izini gözleriyle takip etti ve mırıldandı. Birisi daha öldü. Ninesi ona bir gün her yıldız kaydığında bir can yeryüzünden ayrılır demişti. Ninesini hatırladı. Onu bir kez daha görebilmek için başka bir kibrit yaktı ve kibritin alevinde ninesini gördü. Ninesi kollarını ona doğru açmış, lapa lapa yağan karların arasından melek gibi iniyordu. Kibritçi kız ninesinin kollarında sıcacık bir dünyaya gidiyordu. Ertesi sabah insanlar kibritçi kızı basamakta oturmuş halde buldular. Yanında bir sürü boş kibrit kutusu vardı. Zavallıcık ısınmak için bütün kibritlerini yakmış, dediler. Ama onun son kibritlerinde ne büyük hayaller gördüğünü kimse bilemezdi.